Herhangi bir Galatasaraylı taraftar maç çıkışında Fatih diyebilir mi?
Diyemez.
Diyemez. Onu aklına getiremez, anladın mı? Ya hocam bırak artık, seninle olmuyor der.
Okan Buruk'un o yani karizması, saygınlığı yok mu diyorsun?
Hocam bırak seninle olmuyor der. Fatih hocam seni seviyoruz ama bırak abi filan der yani.
Hı. Hocam seni çok seviyoruz ama diye başlar değil mi?
Filan der yani.
Evet.
Yani çok seviyoruz demez. Ya bu Fatih Terim'le olmaz der. En fazla böyle der yani.
Daha önceki hizmetler için sağ ol hocam ama.
Beni çıldırttın Fatih filan yapamaz, öyle bir şey olmaz yani.
<laughs>
Ama hakikaten olmaz. Olur mu abi?
Çok iyi anlattın ya.
Şimdi o dediğimiz şey işte senin oradaki ağırlığın. Öyle bir ağırlığın yok yani senin. Bu yapacak bir şey yok.
Ben diyorum ki Okan Buruk'u tırnak içinde en hafif bulan Galatasaray taraftarı bile Mourinho sahnesinden sonra daha bir Okan Burukist oldu diyorum.
O yüzden de kahraman olamaz. Bir kere hala bu Buruk Hoca yok. Okan hala Okan o Okan.
Abi Erman Toroğlu falan Okan diyor hala işte.
Bu karakter hay Galatasaray taraftarları için de Okan. Bu karakterin bu karakter meselesi yani. Bu bir karizma meselesi. Yok sen de ya ne yapalım yani. O zaman da o yüzden de kahraman olamaz.
Abi karizma böyle kazanılan bir şeydir ya.